Merhaba sevgili yarışseverler. bir Şubat İstanbul programıyla karşınızdayım. Bugün güzel sonuçlar aldığımız bir gün oldu. Özellikle Antalya'da çok net bir altılı sizlere armağan ettik. Hemen bakalım neler oldu. Birinci koşuda Sartay kazandı. İkinci koşuda Baba Hamdi Cazip Safkan ikinci atımızdı ki Anzas'ın kardeşi olduğunu belirtmiştik. İkinci ayakta birinci atımız Gölalan, üçüncü ayakta bankomuz Atlas'ım. Dördüncü ayakı ayırdık zaten ama her daim e, kaprisi geçeceğini söyledik. bir dört olarak ayırdık. Selanik Aslanı'nın Vaiz'in kardeşi bu safkanın ben idmanlarda <clears throat> çok kolay gördüğümü söyledim. Güzel de bir ikili kazandırdık sizlere. on sekiz seksen beş altılı Ganyan'ın son ayağında da dördüncü dört at içerisinde önerdiğimiz e, süratli kaçak safkan Trinetta yakalanmadı. Küçük altınımızın da isabet etmiş olması, e, tabana yayılması, yani gelirin, kazancın tabana yayılması bizi daha da mutlu etti. beş yüz altmış iki lira sevgili dostlar. Yedili plasede altı misli oldu. yüz iki lira verdi. Birçok dostumuz da e, en azından küçük küçük morallendi desek yeridir. Her şey para değil sevgili dostlar. Bulabilmek, başarabilmek duygusu da çok önemli olduğunu bizler de biliyoruz. Boynunuz bükük ganyan bayilerinden e, ayrılmaya, ayrılmamanız e, gerçekten e, insan için önemli. Oyuncular için önemli daha doğrusu. At yarışı tutkusunu, duygusunu e, hisseden, e, yüreğin, e, damarlarının e, içinde hisseden dostlarımıza e, tebrik, tebriklerimizi sunuyoruz. Evet, hemen gündüz akşamki e, programa da bir bakalım. <clears throat> Akşamki koşuda e, ilk iki koşudan güzel ikililer kazandık. Altlıkaya, e, Atlıkaya ve Sabırhan dedik. Özellikle birinci koşuda e, The Gift ve sürpriz hanesini önerdiğimiz beş numaralı Safkan'ın ikiliye girmesi, yüz lira e, civarında bir bahis e, vermesi birçok dostumuzun e, gerçekten e, sonuç aldığını biliyoruz atılan mesajlardan. Altılı Ganyan'ın ilk ayağına geldiğimizde saydırılma yapılması gereken zorlu koşuda sekiz numaralı Safkan e, bomba, bomba diyebileceğimiz konumlu Safkan on üç lira gibi yüksek bir ganyana kazandı. İkinci aya geldiğimizde bu koşuda Sinesiple'nin yarıştan çıkması gidişatı biraz değiştirdi. Çetinel yarışı kazandı. Üçüncü aya geldiğimizde e, kurgu bankomuz Tuğçem'di. Aksoğan'ı az farkla da olsa geçemedi desek yeridir. Aksoğan az farkla kazandı. Dördüncü aya geldiğimizde iki numaralı Safkan yarışı kazandı. Beşinci aya geldiğimizde belki de bu Safkan'ı banko oynayan dostlarımızın sonuç, yani bu, bu safkanı oynamış olsaydı kurgu bankosu olarak çok kolay bir şekilde oyunu bulabilirdik sevgili dostlar. Blue Jasmine'de favori safkan yarışı kazandı. Son ayakta da önerdiğimiz safkanlardan Güldüren Kız yarışı kazandı. Evet, Hemen yarına bakalım sevgili dostlar. Yarın İstanbul'da güzel tatminkar bir program var. Yeni ayın hepimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Yedili plaseden sizlerle e, tahmin vermeye çalışalım. Saat on beşte başlayacak bin iki yüz mesafeli sürat yarışı kıvamında bir koşu. Bu koşuda e, seri yapılı Naif Oğlum, Uludoruk, Sprinter, Torhantay ve Akkobak. Ben çok tehlikeli bir koşu olduğunu düşünüyorum. Ben dört ihtimali de e, eşit şansla sizlere deklar ediyorum. İkinci ayağa geldiğimizde bu koşuda iki safkanla geçebiliriz. Küçük kurgular. Bunlardan bir tanesi Karataş'ın bindiği son yarışında da son iki yarışında kazanan Aslan Luigi ve bomboş kilolu Arti Junior bir çıktı bitti yapabilir. Dikkat diyorum. Sonrasında Ambargo, The Glow ve diğerlerine düşünebilirsiniz beklentinize göre. İkinci aya geldiğimizde sevgili dostlar dört yukarı Araplara ait iki bin sentetikte koşulacak satış koşusu. Ee, sağ solu belli olmaz safkanlar, sıkıntıları var. Genel performansa baktığımızda Akış bir adım önde. Sonrasında son yarışını beğendiğim Faranelli. Önde boş kalabilirse Dilanur ve takibatımız Bleda. iki yedi üç bir, sonrasında dört beş yazılabilir. Üçüncü aya geldiğimizde bu koşuda iki numaralı Castigliano. Karataş'ta ilk yarışını bin dört yüz mesafede bir yirmi beş elli altı ile kazandı. Güçlü bir e, pedigrisi var sevgili dostlar. My Billionaire gibi pistin en iyi atlarından biri olan bu saf, e, My Billionaire'le kardeş daha da iyi üstüne koyup e, yarışı bir yirmi dörtlere çekerek kazanabilir. Aynı gün yine benzer performans yapan beş numaralı mister Trex ve e, aradan çıkacak kalibreli safkan e, Surprise Storm'da yazılabilir. Buraya at yazacaklar için iki arkası beş bir çok sürprize dört numaralı Ken I ön tarafta hızlı ve ünlüyü bastırıp numara alıp kaçacak. E, dikkat edelim. Dördüncü aya <clears throat> geldiğimizde beş atında e, geliri olan, e, geliri olduğu zor bir koşu. Ben muhteşem safkan Call to Victory'nin ve Kuloğlu, Call to Victory'nin tam Kuloğlu'nun anneden kardeşi Tale of the West diyeceğim. Yine bir süre dinlendirilen e, Flightline, e, muhteşem at Flightline'la aynı kanattına sahip Tapit mensu e, e, temsilcisi Anadolu Kaparan, biraz arasına rağmen bu üç biri ben ayırmayalım. Sonrasında gelmez diyebileceğimiz bir safkan yok. beşinci aya geldiğimizde bu koşuda da birbirlerine denk güçlü kısraklar var. Arasına rağmen Çirçus yazılabilir. altı numaralı Annabella ve Karataş Deklereli The Beautiful Ece bir altı dokuz, sonrasında beş yedi iki. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde Malibu Göl yavrusu Cabire'nin kızı Neris. Grubun en iyi performanslarına sahip safkanı. Vedat Apiş de ısrar ediyor safkanda. Son ayak limanı olarak bu safkanı dikkate alabiliriz. Yarışlarını beğendiğim Kaysbert anne adlı Alev'in rengi. Annesi Berengül'le kardeş Mustafa Çiçek idaresinde start alacak. dört numaralı Eylem Hanım, özellikle bu safkana dikkat. Ee, yine Batman Aslanı gibi kaliteyle kardeş bir e, Annenin yavrusu olan altı numaralı Fidan Kızı ilk kez start alacak. E, Vokal ve Demir Reis gibi kalitelerle annesi kardeş olan sekiz numaralı Miss Balkan son yarışı dereceli Pamucak. on arkası bir, dört, altı, sekiz, on bir. Evet, çatımızda bu şekilde sevgili dostlar kurgu şablonumuz ilk ayak yedi iki ile bence geçilebilir. İkinci ayak iki yedi üç bir dedik. Üçüncü ayak iki numaralı safkanı alternatif tek olarak kullanabilirsiniz. Dördüncü ayak üç bir çok önde. Beşinci ayak bir altı dokuz çok önde. Son ayak Neris'te e, alternatif bankomuz olabilir. Evet, baktığımızda öne çıkan atların çok olduğu ancak e, içimize sinen tam sağlam bir atın olmadığı bir kurgu, bir program. E, tabii ki öyle diyoruz ama hep favori plaselerde gelebilir. E, analizleri iyi dinleyip e, akıl süzgec, e, süzgecinizden iyi geçirip sizler de sevgili dostlar tuttuğunuz atlarla besleyip, e, bezeyip ne derler fırına verip sonuç almanızı e, diliyorum. Evet, yarınki yarışlarda hepinize bol şanslar dilerim.